Sen geldin, benim deli köşemde durdun. Bulutlar geldi üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin. Merhamet saçlarını ıslatan sessiz bir yağmurdu. Bulutlar geldi altında durduk. Konuşuyorduk, güneşi hatırlıyordum. Gariptin, yepyeni bir... O ses öyle benim, öyle yabancı. O ses saçlarımı ıslatan sessiz bir kardı. Dişlerin öpülen çocuk yüzleri, güneşe açılan küçük aynalar, sert içkiler, keskin kokular. Dişlerin içinden geçilen küçük aynalar. Ve sonra güldüm, rengarenk yağmurlar yağdı. İnsanı ağlatan yağmurlar yağdı. Yaralı bir ceylan gözleri kadar sıcak, yaralı bir ceylan gibi içli bir sesin vardı. Sen geldin benim de durdun. Bulutlar geldi, üstünde durdu. Merhametin ta kendisiydi gözlerin.
Özledim seni. Ayrılık yüreğimi uyuşturuyor, karıncalandırıyor nicedir. Beynimi uyuşturuyor özlemin. Çok sık birlikte olmasak bile benimle olduğunu bilmenin bunca zamandır içimi ısıttığını yeni yeni anlıyorum. Yokluğun, hatırladıkça yüreğime saplanan bir sızı olmaktan çıkıp mütemadiyen bir boşluğa. Sabahları seni okşayarak başlamaları, akşamları her işi bir kenara koyup seninle baş başa konuşmaları özlüyorum. Oynaş, yürü, sarılığını, çocuksu küskünlüğünü. Nasıl da serttim başkalarına karşı beni savunurken ve ne kadar yumuşak, bir çift kısık gözle kendini ellerimle okşayıp bırakırken. Gitmeni asla istemediğim halde buna mecbur olduğunu görmek ve sana bunları söylemeden git artık demek. Beni ne kadar çabuk unutursan O kadar çabuk kavuşacaksın mutluluğa demek sana. Ne de zor. Seni görmemek ve belki yıllar sonra karşılaştığımızda bana bir yabancı gibi bakmanı istemek senden. Yeni bir sevda yasakladığım kalbime söz geçirmek.
Akrep gibisin kardeşim. Korkak bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim. Serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim. Midye gibi kapalı, rahat. Ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, milyonlarcasın maalesef. Koyun gibisin kardeşim. Gocuklu celep kaldırınca sopasını sürüye katılıverirsin. Ve adeta mağrur koşarsın salhaneye. Dünyanın en tuhaf mahlukusun yani. Hani şu derya içre olup deryayı bilmeyen balıksan da tuhaf. Ve bu dünyada bu zulüm senin sayende. Ve açsak, yorgunsak, al içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak kabahat senin. Demeye dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin canım kardeşim.
Ben tanırım. Bu bulut bizim oranın bulutu. Hemşeriyiz ne de olsa benim için kalkmış ta Sivas'tan gelmiş. Yurdumun bulutu. Başımın üstünde yeri var. Ben bilirim. Buranın rüzgarı. Hemşerimiz ne de olsa benim için kopup gelmiş yayladan.
Kurutsun diye akan kanlarımı. Ben anlarım. Bu acı bizim orayışı, hançer acısı. Bir ülke denizine de olsa, aynı dili konuşsak da anlamayız birbirimizi. Hançerin nakışı tanıdım acısından, Sivas işi. Ben duyarım, duyumsarım. Bizim oranın sızısı bu. Binip kara bir buluta, Sivas ilinden, Sivas rüzgarında uçup gelmiş, helallik dilemeye. Ey yüreğimin olmaz acıları, ey beynimin dinmez sancıları. Suç ne bende, ne de sende. Suç seni karanlıklara gömenlerde. Ne de olsa yurttaşımsın, kapalı olsa da bütün vicdan kapıları yüzüne. Bilmelisin, bir yerin var can evimde.
Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz.
İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içinde. Rumeli Hisarı'na oturmuşum, oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları, başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden mi halim? İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur, sevişirmiş, bana ne? Sevdalım, boynuna vebalim. İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli. Veli'nin oğlu, tarifsiz kederler içindeyim.